Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. ABD Başkanı Donald Trump'ın tarife politikasına ilişkin belirsizliklerin etkisiyle ABD piyasaları dün günü düşüşle tamamladı. Tarifelerin enflasyonist baskıları artıracağına ve ekonomik büyümeyi olumsuz etkileyeceğine dair tedirginlik sürerken Trump'tan Kanada'ya yönelik yeni tarife açıklamaları geldi. Gün içerisinde hemen yürürlüğe girecek olan ithal çelik ve alüminyuma uyguladığı %25'lik yeni tarifeleri duyurmasından sonra piyasalarda satışlar etkili oldu. Tarifelerin Kanada, Brezilya, Meksika ve Güney Kore gibi ülkelerden gelen milyonlarca tonluk ithalatı etkilemesi bekleniyor. Trump ayrıca Kanada'nın uzun süredir uyguladığı tarifeleri kaldırmaması halinde 2 Nisan'dan itibaren otomobil ithalatında ek vergileri önemli ölçüde artıracağını duyurdu. Trump ayrıca yaptığı açıklamada Ukrayna ile yürütülen görüşmelere değinerek Ukrayna anlaşmaya hazır, umarım Rusya da kabul eder. Bugün ve yarın görüşmelerimiz devam edecek, anlaşmaya varmayı umuyoruz dedi. Amerika ve Rusya heyetleri Suudi Arabistan'da görüşmelerde bulunmuştu. Avrupa piyasaları da dün negatif seyir izledi. Asya tarafına bakacak olursak bu sabah risk iştahı Güney Kore hariç negatif seyrediyor. Japonya'da Şubat ayı üfe verisini takip ettik. Aylık üfe %0.1 düşüş beklentisine karşın değişim göstermezken yıllık üfe %4.2'den %4'e geriledi. Son 17 yılın en yüksek seviyesine ulaşan devlet tahvili getirileri hakkında açıklamalarda bulunan Japonya Merkez Bankası Başkanı Ueda, bundan büyük bir endişe duymadığını, piyasa ile Warsh'un görüşleri arasında farkın büyük olmadığını ifade etti. Ueda, tahvil getirilerinin piyasada serbestçe belirlenmesi gerektiğini, acil müdahale planlarının olmadığını ifade etti. ABD vadelilerinde bu sabah hafif pozitif seyir hakim. Amerika'da bugün gözler enflasyon rakamlarında olacak. TÜFE'nin Şubat'ta aylık %0.3 artışla yıllık bazda %3'ten %2.9'a gerilemesi bekleniyor. Çekirdek TÜFE'nin ise aylık %0.3 artışla yıllık bazda %3.2 seviyesinde gerçekleşeceği tahmin ediliyor. Yurt içi tarafta ise dün yatay açılışın ardından pozitif seyreden endeks 10.500 üzerini test etse de kalıcılık sağlayamadı. Bu seviyenin geçilememesiyle kar realizasyonu etkili oldu ve endeks günü %0.15'lik sınırlı yükselişle 10.438 puan seviyesinden tamamladı. Bugün için küresel piyasalar Trump ve tarifelerin yaratmış olduğu belirsizlikler ve resesyon endişeleriyle zayıf seyrederken söz konusu gelişmelerin endeks üzerinde baskı oluşturmaya devam edebileceğini düşünüyoruz. Herkese iyi seanslar.